Merhaba, ben Hasan Öğretmen. Bugün sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz gün içerisinde onlarca yere elimizi sürüyoruz. Kalorifer peteklerinden kapı kollarına, asansör düğmesinden masamıza, sıramıza, bazen yere düşüp ellerimizi yere sürdüğümüz bile oluyor. Bu şekilde ellerimiz kirlenmiş oluyor. Eğer biz ellerimizi yıkamadan gözümüze, burnumuza ya da ağzımıza ellerimizi sürersek bazı bakterilerin veya virüslerin vücudumuza girmesine izin vermiş oluyoruz. Peki bundan kurtulmak için ne yapmamız gerekiyor? Hmm, güzel soru. Bundan kurtulmanın en güzel yöntemi ellerimizi yıkamak. Peki ellerimizi nasıl yıkayacağız? Çok basit. Yalnızca otuz saniyede. Nasıl mı? Benimle gel.
Elinizi suyla ıslatın. Elinizin tüm yüzeyine yetecek miktarda sabun alın. Avuç içlerini birbiriyle ovun. Sağ avuç içini parmakları birbirine geçirerek sol elinizin üstüyle ovun. Parmakları birbirine geçirerek avuç içlerini karşılıklı ovun. Parmakları sıkı tutun ve diğer elinizle iyice ovun. Sol baş parmakla sağ eliniz kapalı iken avuç içini dairesel hareketlerle ovun. Sağ elinizin parmaklarını sıkı tutun ve sol avuç içini dairesel ileri ve geri hareketlerle ovun. Elinizi suyla durulayın. Tek kullanımlık kağıt havluyla elinizi tamamen kurulayın. Kağıt havluyla musluğu kapatın. Elleriniz şimdi daha temiz. Su ve sabunun olmadığı yerlerde dezenfektan kullanabilirsiniz.
Hepinize sağlıklı günler dilerim. Ha bu arada suyu tasarruflu kullanmayı unutmayalım. İyi günler.